Aynı rahatlıkla cevaplayacağınız bir dört harfli kelime daha. Silah olarak kullanılan ağır topuz.
Ağır topuz.
Topuz. O hani savaş, silah olarak kullanılan.
Harf alayım.
Buyurun. Çok ağır olan şeyler için de derler nokta nokta gibi.
Gülle diyeceğim ama harf alayım.
Gülle değil. Gülle değil. Bunun böyle sapı olur. Dördüncü Murat.
Guru. Gara.
Şimdi sondaki boşluğu sesli harfle doldurmak istiyor insan mantıken ama
Garp falan mı?
garp, batı demek. Bence bir harf daha alın.
Bir harf daha alalım.
Belki de duymadığınız bir kelime olabilir.
Olabilir. Gerz.
Gerz değil o.
Gaz. Gaz.
Kesinlikle değil.
<laughs>
Devam. Gerz değil, garz değil.
Gez, gız, giz, gorz, göz, gurz, gürz.
İşte budur. <laughs> Duymadınız mı Gürz?
Baş, başka bir şey, gürz başka bir şeydir gibi geldi bana, bilmiyorum.
Topuzu bilirsiniz ama. Ama topuzu biliyorsunuz ama değil mi? Savaş.
Topuzu biliyorum.
Topuzu biliyor. Gürz de onun galiba işini çok biliyormuş gibi anlatmayayım ben.